Dakika. Canım arkadaşım bana bizim aramız yoktu. Emral'a küsmüştüm. Yanıma gelmiyordu. Görüntülü beni arıyordu. Emral çok yoğun. Ramazan bitti ya. Hep gezer artık o. Çünkü çok seviyor gezmeyi. Gezmeyi çok seviyor ve yemek yemeyi çok seviyor. O yüzden bütün gezmelerini Ramazan sonrası sıkıştırdı. Beni ihmal ediyordu. Ben de ona trip yapmıştım, küsmüştüm.
Takımın ne kadar güzel Emral abla.
Görüntülü arıyordu her gün beni.
Takımın.
Bugün şimdi kahvesini almış gelmiş. Benim de pazar kahvaltım böyle burada duruyor. Saat 1.
Çok güzel olmuş ya, biber böyle olmuş.
Şimdi biz bu kahvemizi içer, güzel sohbet eder. Ondan sonra güne başlarız.
Bu sarılmaz ki bu seri.
Emre valla canım annem toplamış onları atamam.
Oy canım benim, he, onun emeği var içinde.
Ya kıyamam.
Tabii.
O kadar eğildi. Ben sana dedim Emre, o teyzeler buradaydı, her gün oturuyorlardı. Annemi gördüler toplarken hepsini kalktılar topladılar. Annem diyor kızım topluyorlar dedim. Yok anne onlar her gün bunda toplasa toplardılar. Sonra baktım ya gerçekten topluyorlar. Hangisi fazla oldu?
Hele hele Allah'ını seversen hele hele. Hele hele.
Migros'ta oda kasaları
Seni.
Ha.
bir alan bir bedava.
He.
Kıvım beni.
İşte. Şimdi karabiber bırakacağım. Karabiber.
O zaman ben ne yapayım? Ama sesim çok kötü çıktı benim.
Şimdi plan nedir Emrah'cığım?
Bak canım. Şimdi ben bunlarla gideceğim.
Hı.
Anladın? Ama bu taziye olduğu için ben arabayla gideceğim.
Bak. Hı.
O yüzden onları bırakıp gelebilirim.
Hı.
Anladın mı? O yüzden ben senin bu dolmanı yemesem asla olmaz.
Gelebilir ama.
Çoktandır yemiyorum senin dolmanı. Kesinlikle bunun için.
Gül de gelmeyecek ha kızım.
Gelmeyecek.
Aa!
Bir şey olmaz anneciğim, ben sen Zikra yeriz.
Ben gidiyorum.
Allah'ını seversen ben...
Ben Zikra'yı
Sakın!
Ben zaten
çağırayım dur.
Sakın bu bensiz bu dolmayı yemeyin.
gidiyorum.
Zikra canım.
Allah'ınızı severseniz bakın.
Öyle güzel bir salata da yapıyorum ki anlatamam.
Vallahi seni öldürürüm Gülben.
Emrah tatlı yapıyordun bize güya.
Evet tatlı yapıyordum. Ay
Domates
Ha?
gene tatlı da getir.
kalmış mı?
Baklava getirecek misin?
Ne?
Baklava getiriyormuş.
Gül de bize tatlı yapıyordu.
Getirecektim.
Kızım taziyeye gidiyor. Sen ne bekliyorsun daha Emrah'dan?
Domates kalmış mı anne?
Var var domates.
Tamam canım, rica ediyorum sizden.
Ya ben Zikra'yı arayayım.
Ama ben git bak ne diyeceğim biliyorsun.
Bir tane soda içeyim, dün içmemiştim.
Gitmesem de bu ben bir daha tek başıma nasıl giderim?
Bunların hepsi kuyruk arkadaşlar. Rendeledim, unuttum. Emrah o kadar ki konuşuyor başımda. Hepsini unuttum. Şimdi bunu karıştıracağım. Ondan sonra sarmağı ekleyeceğim.
Burada olan yağını da alacağım. Ama pirinçlerin girmemesine dikkat edeceğim. Zaten dibe çöküyorum. Şöyle. Biliyorsunuz arkadaşlar, kuru dolma suyu çok seviyor. Ama taze dolma çok kaldırmıyor. Şimdi bu sumağı da sıkıp onu da üzerine ilave edeceğim. Şimdi Bunu böyle üstüne. Böyle. Tam kaynama geldikten sonra altını hafif kısacağım. Dolmayı kapattım. Şöyle yan yapınca bakıyorum su yok. Tamam. Kapatıyorum altını. Hatta şunu artık kaldırabiliriz. Ama sıcakmış hala. Neyse alacağım onu. Böyle Diyarbakır ekmeği de sıcacık. Şurayı da koparttım. Şurada da salata var. Şimdi biraz da yoğurt getireceğim. Ayran yapacaktım aslında. Öyle artık afiyetle yeriz. Size dedim göstereyim. Mustafa içeride uyuyor. Böyle şimdi devireceğim artık dolmayı. Şurada da hardal yaprakları var. Eskiden ne koca koca tencereleri doldururdum. Böyle hep komşulara dağıtırdım. Artık az yapmayı öğrendim vallahi. Karışık güzel. Şimdi böyle içeriye. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Kalan dolmalarımı buraya bıraktım. Şuraya da yaprakları koymuştum. Mustafa ile Hamza yer diye. Herkes önüne aldı. Hamza henüz gelmedi. Mustafa da yaprak yemedi. Patlıcan yedi. İçinden çıkan etleri çıkarttı. Bu da Zikra'nın. Dedim Hamza veya Bünyamin gelirse Zikra'ya göndereceğim. Emrah'a zaten gönderdim. Böyle şimdi mutfağı toplayacağım. Çayımı demleyeceğim. Çay içeceğiz birlikte.
Musti yine beni öperek uyandırdın bugün.
Mustafa bunlar Hamza bunlar bitecek oğlum. Harika.
Bitiririm bitiririm.
Bunlar geçirdi Nisa bunları. Bugün geç kaldık vallahi. Musti. Nasıl olacak Mustafa? Mustafa hep kirlendi. Hayır. O zaman gitmiyoruz. Hadi. İn bakayım.
Herkese böyle güzel bir günden, Diyarbakır gününden herkese selam olsun arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz sabahleyin ıspanağım vardı daha bayramdan önce, Batman'a gitmeden önce işte. Onları biraz ayıkladım. Kötüleri attım. Olanları da ıspanak çorbası yaptım. Tabii ben bugün dünle birleştireceğim için dün yaptığım dolma vardı işte. Yani iki gün yine bir atacağım. Dünden kalan dolma ıspanak çorbası diye akşam düşünüyorum. Bakayım. Şimdi Nisa'yı yolda dershaneye bırakacağız. Sabah gitmedi. Mezunların şeyi vardı. Denemesi vardı. Gülday'la bir şeyler bakacağız. Ay araba nasıl sıcak yine. Ne ötüyor? Öne ötüyor. Oh be. Allah'tan araba kapalı olsa hiç binilmezdi. Çok sessiz konuştum arabaya gelirken. İnsanlar oturuyordu arabada. Dedim hani böyle çok şey olmasın, dikkat çekmesin. Gezeceğimiz için Mustafa'nın da bebek arabasını götüreceğiz. Bak bak bak, Mustafa atlayacak, hazırlanıyor. Soytası, soytası.
Anne kapı aç.
Bak kuzum. Hoş geldin annem. Ay ay ay.
Ay düştüm.
Düştün mü annem?
Pardon.
Pardon. <laughs> Pardon diyor Allah.
Kay. Pardon bunu.
Hayır, eşek yok.
Anne cam aç sıcak ol.
Sıcak mı?
Anne cam aç sıcak ol.
Her şey üstüm.
400 TL. Ben 200 TL'ye almıştım. Şu da çok güzel, yeri falan hoşuma gitti. Bu da 720 TL. Bu da oversize. Şimdi Gülda'ya iki parça verdim. Şu takımı da çok beğeniyorum aslında. Ama bu da böyle çok herkeste oldu ya. Bu da 580. Bunun siyahı falan çok şık duruyor. Herkeste var diye almak istemiyorum. Şu bordosu da güzelmiş. Şöyle göstereyim uzak çekimde. Şunu da dene dedim de Gülda'ya. Sanki biraz daha böyle şey, naylon gibi. Şu var mesela, böyle önü açık. 400 TL. Bunun renkleri var. Kremi falan. Bu da hemen hemen herkeste var. Gençler bile artık giyiyor. Tesettürlü olmayan gençler. Şu da sadece böyle gömlek. Önden dikişli alt eşofmanlar var böyle. 200 TL. Güzel ama. Şunlar da 460 TL ama bunlar çok güzel, yeri falan dokunuşu. Harika bir kumaşı var gerçekten. Şunlar çok güzel gerçekten, çok şık duruyor. Kolları falan. Ben bunu çok beğeniyorum. Siyahını falan düşünsenize kırmızı bir pantolonla. Harika olur. Geniş kesim bir pantolonla tiril tiril. 780. Şunlar da 160. 200. Şimdi başka bir mağazaya geldik. Şu takım da güzel gerçekten. Bunların yeri falan farklı. Biraz böyle cafcaflı. Yanar dönerli. Mesela şu takım. Şunun önü düğmelisini aldım ben. 600'e burada. 900.
Bayan üstüne bakıyorum.
Hı, bu empirme. Çok güzel dokuma. Tek gömlek bunlar.
Asrın. Neredesiniz siz, kasaya gitmeden önce bunu deneyin.
Hangisi? Giymiyor mu onu?
Evet, ben ikna edemiyorum diyor. Ben vazgeçtim elbise almaktan.
He. Gülde sen bunu da dene. Belki bu çok daha güzel duracak. Hayır hayır git. Hayır hayır. Ay şu takım çok güzel gerçekten ama kolları falan delikli.
Anne bir de gel.
Musiş dur. Yani bu da güzel ama şey naylon. 1200 takım bu. Gel buraya bakacağım sana. Fiyatlar çok uçuk gerçekten. Bu elbise mi ne? Evet bu elbiseymiş. Ha şu pantolon bu çok güzeldi gerçekten. 800. Şu herhalde ayrı. Yo bu takımdı. Şöyle takım. Geldim. Şunu da denedik. Bu da 900 TL. Pantolon da şöyle yine cafcaflı böyle moda artık demek ki. Tamam hadi gidelim. Şundan aldım ben. Farklı modelini ama Gülda'ya. Efendim. 1100. Ne olmuş bu takımlara ya? Daha bunlar markada değil daha. Şunu da çok beğendim ben. Bu da 900. Bunlar Cemo'da. Diyarbakır'dakiler. Size duyurulur. Burada tek sıkıntı şey. Yani denemek istediğinizde alarmını söktürmek için kasaya gidiyorsunuz. Onda biraz sıkıntı yaşadık. Şöyle şu maviyi falan da denedim. Bu da 900. Denedi Gülda. Ben değil. Olmadı. Güzel olmadı yani. Bu da ikili. Güzel bir takım. Üstü giydi. Gülda'ya biraz kısa oldu. Bu hep naylonlar moda ya. Bir de şunlar çok moda. Üstü 500. Bu sılada vardı daha uygundu. Cemo'da pahalı. Evet burası çok pahalı. Hep böyle cafcaflı. Bu da 800.
Bizde beden görünmüyor bu arada. Adet sayısı tek görünüyor. Az önce sorduğunuz var ya. Evet. Beden görünmüyor. Adet sayısı tek görünüyor.
Cemo'dan çıktım şimdi. 399. Cemo'dan çıktım şimdi yan tarafta şey var. Şalcı var. Ofisteyim şu an. Ofis kasaplardayım yine bugün. Ama pahalı ya 350. Bunlar yazın hiç nefes de almıyor. Bunlar mı 100 TL dedin canım? Bunlar mı 100 TL'ydi? Acaba nasıl? Bence kötü değil vallahi 100 TL. Gülde bunlar 100 TL ha. Vallahi bence kötü değil. Ben niye dönüyorum ki? Bunu döndürebiliyorum ki. Yok bunlar güzel değil şu alt. Vallahi Gülda ben beğendim kızım. Şöyle iki tane al. Aslında şu rengin var zaten Gülda. Şu da gri gri bana yakışır mı acaba? Ya da gri neyle kombinleyebilirim? Gülda gri neyle kombinleyebilirim? Şu gözlüğü çıkarayım da rengini göreyim.
Ay bunlar çok güzel. Tam pamuk. Aslında şey renk var yok ya ondan. Şunu alsam neyle beyazlar falan. Bilmiyorum ki. Bilemedim şimdi. Şu griyi beğendim aslında rengini. Vallahi bunu alacağım. 100 TL. Başka? Gülde bu mu bu mu?
Sanki bu daha kıyafetlerle olmaz mı yazlık? Gri bir şey var.
Ben ikisini de deneyeceğim. Şurada da bir tane, şurada mı gördüm acaba? Ha, şu da var Gülden. Ha Gülden, şu.
Bu da sanki bu rengin var.
Ama bu renk yani bundan iki tane hatta üç tane falan var. O yüzden diyorum almayayım. Bu yeşil yeri güzel ama sanki böyle çekmiş gibi duruyor. Şu ikisini alsam mı acaba Gülden, ne diyorsun?
Vallahi ne sen bilirsin.
Bak kızım şu da var böyle. Ay bu da güzel ha, vallahi bu da güzel. Beyaz da çok çiğ durur diyorum ya ben de. Esmerim ya. Tamam. İçeride de bakalım en iyisi fiyatlara. Şunu çok kullanmışım şallarımda.
Aynen, aferin.
Ofis kasaplarda. Evet yakıştı. Güzel oldu. Evet güzel oldu.
Her mantoya geçiyor.
Aynen kullanabilirsin. Her şekilde kullanırsın onu.
Bu mantoya geçiyor böyle.
Evet. Bunlar da 200 TL mi canım?
Evet. Tamam abla, hangisi olacak?
Tam bu olsun.
Şunu da beğendim. Şu da güzel. Ama neyle kombinleyeceğim? Şundan vardı. Şunlar ne kadar?
Onlar 350.
350.
Pijamalar fiyatı ne kadar? 100 lira.
Mahsun abi görse bak ne yapar bize. Orada almayıp buradan alsak.
İkinci değişim yoktur kesinlikle. Bilginiz olsun. Hayırlı olsun.
Normalde 600 mü bu? Bir şey diyeceğim, burada 600 yazıyor. Şunda.
Hocam onlar 300 lira.
300.
Anne bunları alacak mısın?
Evet onları kesin alacağım. Yani neyle kombinlerim hiç bilmiyorum ama alacağım.
Onlar eşarp.
Eşarp mı bunlar? He. Bu böyle şey iğnesiz duran eşarplardan mı? Aslında bunlardan da düşünüyordum almayı.
O 150.
Bilmiyorum ki.
Arkadaki mavi de alabilir miyim şu?
Bunu da alsana. Mustafa hiç uyumadın ha bugün.
Şimdi gece uyur.
Şimdi ofis pazarına gireceğiz.
Şeyde Tema'da gördüğümüz kadınlar ne tatlıydı.
Ha, aynen.
Araba ne tarafta? Alacağım.
Şu tarafta.
Sen git.
Mantarı güzel. Evet hanımlar, biz eve geldik, yemek yedik, namaz kıldım, bulaşıktı, mutfaktı. Hepsini hallettim. Çorbayı bak size gösterecektim, unuttum. Çıkarken evden unuttum onu size çekmeyi. Biz ne aldık şimdi? Bunları size çekemedim. Çünkü Mustafa ondan sonra çok ağladı ve hep kucağıma almak zorunda kaldım. Normalde bebek arabasındaydı. Şimdi ayakkabı aldık arkadaşlar. Bu Nisa'nın sanırım. Evet, bu Nisa'nındı. Bunu Nisa'ya aldık. Gülday'a şu üçünü aldık. Ben bunu çok beğendim. Sonra dedim bu da yaz için güzel olur. Bunlar hepsi yeni sezon. Bayıldım yani şu ikisine. Şunları beğenemedim ama onlar beğendi. Bunlar gerçekten çok güzeldi. Bu dördünü aldık. Denedikleri için de şöyle dedim şuraya koyayım. Yatağın üstüne bırakmayayım. Bunu da Gülda'ya aldık yine şu takıma. Şöyle cepli, güzel giydi. Çok yakıştı kendine. Çok kamera karşısına çıkmak istemediğinden çekemedim orada size denerken. Şu pantolonu ne diyorlar buna? Palazzo model mi diyorlar ne öyle bir şey. Üstü de oversize. Tam benim tarzım. Şu şeyi falan ben şu detayı çok seviyorum.
Yani burada olsaydı birlikte giyerdik ne güzel kendimi. Bunun içine atlet falan alacaktık. Baktım artık Mustafa hiç olmuyor. Yani kucağımdan hiç inmiyor. Sıkıldı aslında biraz da. Dedim kalsın Gül'de, o da gitmeden bir iki gün önce gelir alırız. Şöyle dedim bir iki tane de atlet alalım bunların içine. Şu takımı aldık. Ben bunu da çok beğendim. Kolları kısa. Normalde bunların böyle tek renkli olanları var. Böyle herkeste var, oluyor üzerlerinde. Çok onu beğenmiyordum. Şunun da böyle yarım kolu güzeldi. Yani belki uzun kolu olsaydı alabilirdim. Yani bunun da içine yine atlet giyiyorsunuz. Tabi bu biraz kısa. Şöyle bu da böyle bir takım. Artık gençler böyle giyiniyor. Şunun tek altını ben bir yerde gördüm. 375'ti sanırım, Cemo'daydı. Ben de bunu Cemo'dan aldım. 400 aldık şu takımı. Şunu da 725'ti sanırım ama başka yerde 900'dü. Cemo'da 900'dü bu. Göstermiştim sanki orada. Daha henüz edit yapmadığım için bilmiyorum yani. Söylemiş miyim, söylememiş miyim? Bu elbise gerçekten çok güzel. Bunun çok güzel cıvıl cıvıl renkli olanları vardı. Gül de onları giydi, beğenmedi. Dedi anne böyle olsun. Ayakkabısıyla falan da çok güzel olur. Bak özellikle bununla. Altı koyu ya. Altta açık olursa güzel olur. Şununla da çok güzel olur. Bak orada da dedim sana Gül'de. Ayakkabı şu siyahını almak istemiyordu. Kremle beyaz olsun diyordu. Ben dedim yok, üçünü de al. Böyle şurada böyle bir yırtmacı var. Önü açık. Şöyle şuraya bir çıt pıt değil de şöyle bir şeyle tuttururum ben bunu hafif alttan dikişle. Yani o kadar da beceriksiz değiliz bence. Yani hatta çok becerikliyimdir.
On parmağında on marifet.
Aynen, on parmağında on marifet. Ha bu arada bu şey empirme. Yani böyle %100 pamuk, çok güzel. Çok da yakıştı kendisine. Bu da 525 miydi, öyle bir şeydi. Bir de şu şalları hani gösterdim ya size. Ben bunları çok beğendim. Ha nerede takacağım kıyafetim? Şunu takarım bence. Aslında Gül de bunu bugün giydiğim o kıyafete kız da dedi ya, buna bile çok olur. Hani evet, onları vardı gerçekten.
Çünkü içinde var. Bu o mavili takımla çok güzel olur.
Hangi mavili takım?
O vardı ya. Laciverti de vardı senin aynı. Albina'dan aldığın. Eşofman takımında söylüyor.
He evet. He doğru diyorsun. Aynen. Ya da lacivert. Evet evet, lacivert çok güzel olur.
Lacivert olur.
Hı hı.
Şeye de olmaz mı? O mavi üstü beyazlı bir gömlek almıştı.
Yok olmaz. Ona beyaz almıştım. Ha bunları da 100 TL'ye aldım arkadaşlar. Valla bana uygun geldi. Açtım hepsini de kontrol ettim. Yani nefes alan bir kumaştı. Bunlar benzer kullanmıştım. Böyle bir de bunları aldık yani. Başka ne yaptık? Başka da bir şey yapmadık. Eve geldik. Böyle açlıktan artık başımız titriyordu. Allah'tan yemeğim hazırdı. Hemen yemeği hazırladık. Yemeğimizi yedik. Şimdi dedim çay içeyim. Çay içerken de videomu editleyeyim. Artık hayırlısıyla yarın izlersiniz. Size sunarım. Bir dahaki günde tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.